Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, El-Fil suresini bitirdikten sonra bugün inşallah Kureyş suresini açıklayacağım. Kureyş suresi alimlerin çoğuna göre Mekke'de inmiş olup dört ayetten oluşmaktadır. Kureyş bildiğiniz gibi bir kabiledir ve o dönemdeki Arap kabilenin arasında en üstün kabiledir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesi de bu kabiledendir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. Mekke o zamanda kupkuru bir yerdi. Yaşamak için elverişli değildi önceden. Ne su vardı, ne ağaç vardı, ne ev vardı. İbrahim Peygamber'in zamanında İsmail Peygamber'in olayında zemzem suyu çıktığında artık yavaş yavaş insanlar gelmeye başladılar. Bu Kureyş kabilesi putlara tapan bir halkı vardı. Kendilerince putlara taparlardı. Kabe'nin içinde ve dışında yaklaşık üç yüz altmış put vardı. Onlara taparlardı. Allahu Teala onlara iki yolculuğu nasip etti. Biri kış aylarında Yemen'e doğru, diğeri ise yaz aylarında Şam'a doğru.
Bunlar hepsi güvence altındaydılar. Kim onları durdurursa biz Mekke'den geliyoruz, Mekke'nin halkıyız diye. Ve o zamandaki diğer o insanlar, o bölgedeki diğer insanlar Mekke'ye çok saygı gösteriyorlar. Bundan dolayı, adından dolayı, memleketinden dolayı güvende, güvence altındaydılar. Şimdi bazı alimler demişler ki bunlar bu yolculuğa alıştıkları için, bununla meşgul oldukları için, ticaretle meşgul oldukları için iman etmediler. Allah'a ibadet etmediler. Ve bazı alimler demişler ki Allah-u Teala bu ayette Müslümanlara hitap ediyor. Madem ki siz Allah-u Teala size bunu sağladıysa neden ibadet etmiyorsunuz? Neden ticaretle meşgul oluyorsunuz? Ve Mekke o da o zamanda Mekke'deki halkı kesinlikle düşmanlardan korunmuştur. Özellikle fil olayından sonra herkes anladı ki hiç kimsenin bu beldeye, Mekke'ye, Mekke'nin halkına gücü yetmeyecek diye. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Onlar şu evin Rabbine ibadet etsinler. Yani Allahu Teala mümin olmayan kişilere iman etsinler diye emir buyurmuştur. Mümin olan kimselere ise Allah'a ibadet etsinler, namaz kılsınlar, oruç tutsunlar, ibadet neyse yerine getirsinler diye. Çünkü sizlere bu nimetleri veren Allah'tır. Bu Kabe'yi veren Allah'tır. Bu memleketteki güveni sağlayan Allah'tır. Sizlere iki yolculuğu sağlayan Allah'tır ve bu yolculuktan dolayı biraz para kazanıyordunuz. Ticaret yaptığınız için biraz paranız, malınız, mülkünüz olmuştur. Yoksa Mekke kupkuru bir yerdi. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Yani kendilerini açlıktan duyuran ve her çeşit korkudan emin kıldı. Yani bu ticaretten dolayı onlar biraz para kazandılar, mal mülk sahibi oldular, artık yemek yiyebiliyorlardı. Çünkü önceden yoktu.
Ve düşmanlardan onları koruyan O'dur. Özellikle az önce dediğim gibi hem fil olayından sonra hem de diğer düşmanlardan Allahu Teala onları korumuştur. Bu olaylardan sonra yakın olan düşmanlar anladılar ki gücümüz onlara yetmez. Evet, Allahu Teala onlara bunları vermiş, bu nimetleri vermiş ve onlara sayıyor ki ona ibadet etsinler. Biz de aynı şekilde kendimize baksak Allahu Teala bizlere öyle nimetler vermişti ki onların sayısını bilemeyiz. Ayete geçtiği gibi Estaizu billah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Şayet Allah'ın vermiş olduğu nimetleri saymaya kalkışırsanız kesinlikle sayamazsınız. Biz babalarımıza, atalarımıza, yani bu yüzyıl içerisinde olup geçenlere baktığımız zaman, bin sene önce demiyorum, onların hayatı nasıldı? İmkanları nasıldı? Dedelerimiz hangi şartlar altında yaşadılar? İster köyde, ister şehirde, ister şurada veya ister burada. Ve biz hangi şartlar altında yaşıyoruz? Aramızda büyük farklar var, büyük imkanlar var. Peki bu, bu nimetleri veren kim? Allah'tır. Peki Allah bize daha çok nimetler verirken hangimiz daha fazla Allah'a ibadet ediyor? Biz mi? Babalarımız mı? Atalarımız mı? Onların imkanları olmadığı halde, çok zor durumda yaşadıkları halde Allah'a daha çok ibadet ediyorlar. Allah bize daha çok nimetleri verdiği halde maalesef daha az ibadet ediyoruz. Tabii ben genel olarak konuşuyorum. Bazı kişiler önceden zengindi, şimdi de zengindi. Ama önceki zenginler de ellerindeki imkanlar şu anda şu andakiler gibi değil. Yani şu anda bilgisayar var, klima var, telefon var, araba var, uçak var, şunlar var, bunlar var. O zamandaki zenginlerin arabası mı vardı? O zamandaki zenginlerin cep telefonu mu vardı? Bilgisayarı mı vardı? O imkanlar var mıydı? Yok. Biz onlardan belki daha fakiriz ama elimizde onlardan daha fazla imkanlar var. Bundan dolayı akıllı olan kimse Allah'ın vermiş olduğu bu nimetleri iyi yolda kullanan kimsedir. Kendini ahirette Allah'ın azabından kurtaracak amellerde kullanan kimsedir. Yoksa herkeste para olabilir, herkeste imkan olabilir. E bunları kötü yollarda kullanırsan ahirette nasıl hesabını vereceksin?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı olan kimse kendi nefsini tutup ölümden sonraki hayata çalışan kimsedir. Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Ey iman edenler! Allah'tan korkunuz ve ahiretiniz için ne yaptıysanız bir bakınız. Ne gönderdiyseniz bir bakınız. Allahu Teala bizlere, iman edenlere, Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe ve kadere iman eden kişilere hitap eder Allahu Teala Azimüşşan. Allah'ın birliğine, hiçbir şeye benzemediğine, her şeye kadir olduğuna, her şeyi bildiğine, ezeli ve ebedi olduğuna, hiçbir şeye benzemediğine, mekandan zamandan münezzeh olduğuna inanıp peygamberlerin, peygam Peygamber Efendimizin peygamberliğine iman eden kişiler bunlardır. Allah onlara hitap ediyor. Allah'tan korkunuz, yani Allah'ın emirlerini dosdoğru bir şekilde yerine getiriniz. Farzları yerine getirip haramlardan sakınınız. Ve ahiretiniz için ne yaptınız? Ne hazırladınız? Ne gönderdiniz? Herkes hesabını yapsın. İkinci halife Efendimiz Ömer radıyallahu anhu der ki: Hasibu enfusakum qabla en tuhasabu ve zinu a'malakum qabla en tuzana aleykum. Hesaba çekilmeden önce siz kendi kendinizi hesaba çekiniz. Amelleriniz tartılmadan önce siz tartınız. Bakınız ne yaptınız? Ahirette durumumuz ne olacak diye. Hangisi daha fazla? Sevaplarınız mı, günahlarınız mı? Günahlarınız varsa Allah'a tövbe ediniz. İbadetlerde taksiratınız varsa hallediniz. Ölüm gelmeden önce kendinizi kurtarınız. Evet değerli Müslümanlar, Allahu Teala o Kureyşlilere nasıl nimetlerini saydıysa biz de bunu kendimize alalım. Ki kıyamet gününde pişman olmayalım. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.